Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil Zeynep ile her ne kadar balayını yapmak istese de sonradan Tekin'in işini bitirmek için Zeynep'i de alıp dışarıya çıkacak. Ve Halil her ne kadar Tekin'i öldürmek istese de sonradan onun gözünü iyice korkutacak. Ve Zeynep de Halil'in katil olmaması için ona engel olacak. Ve yeni bölümlerde artık Tekin Gülhan'a gidip neler yaptığını hepsini anlatacak. Ve Gülhan bunları duyunca deliye dönecek. Ve bundan sonra Tekin'le konuşup ondan boşanmak istediğini söyleyecek. Ve Tekin bunları duyduktan sonra artık Halil Tekin'i konakta barındırmayacak. Ve Tekin'i de kullanıp Kazım'ın da işini bitirmek için harekete geçecek. Ve Zeynep bu yolda Halil'i asla yalnız bırakmayacak. Ve Halil'in yanlış yapmaması için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep ile Halil yeni bölümlerde artık bütün engelleri teker teker aştıktan sonra hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Ve bu evliliğin gerçek olması için Halil her zaman Zeynep'e karşı iyi olacak. Ve Zeynep de Halil'in kendisinin üzerine titrediğini gördükçe artık Halil'e karşı yakın olmaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde artık bu ikilinin evlilikleri yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Fakat bu Songül'ün hiç hoşuna gitmeyecek. Ve Songül yeni bölümlerde artık Zeynep ile Halil'i birbirlerinden ayırmak için kötülüklerine devam edecek. Fakat Tülay Songül'ün ne kadar kötü biri olduğunu bildiği için her zaman gözü onun üzerinde olacak ve yanlış yaptığı halde ona gereken dersi verecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.